Merhaba arkadaşlar. Bu hafta beni e, mesleğinde en çok etkileyen bir isimden bahsedeceğim. C Z N Burak. Şöyle videoyu açayım. Gerçek adı Burak Özdemir, doksan beş yılı doğumlu. Hatay'da Medeniyetler Sofrası lokanta zincirinin sahibi. Uzun bir cümle oldu. E, beni etkilemesinin sebeplerinden bir tanesi böyle bakmadan e, videoya alıyor yaptıklarını. Ve çok ilginç şeyler yapıyor gerçekten. Kendisi zaten bir şef. Türkiye'de de e, biliniyordur eminim. Çoğu kişi biliyordur C Z N Burak'ı. Böyle ilginç şeyler yapıyor. Sosyal medyaya yüklüyor. Hem eğlenerek yapıyor bence hem de mesleğine değer veriyor. Ciddiyetle yapıyor bence. Böyle değişik videoları var. Çok profesyonelce bence. Ben bu hafta C Z N Burak'ı seçmek istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.